kırk yedilik mi? Bu
İlk düdük geldi ve maç başladı.
Kofi.
Öne doğru vuruyor.
Aytaç. Ha, burada yanlış yazıldı.
Pas verecek alan arıyor.
Siz doğru hatırlıyorsunuz. Hiç. Herkes. Adam. Adam. Harness.
Birebir de iyi oynuyor.
Ve Evans.
Kaleyi bulsa harika bir başlangıç olurdu ama ıskaladı. Kaleci oyunu yeniden başlatıyor.
Bir reklamlar girişinden çıkıyoruz.
Oyunu çok güzel okuyor.
Harness.
Topu ileriye taşıyor. Defansın arkasına geçebilir. Muhteşem bir kurtarıştı.
Ve corner.
Büyük efor sarf etti ama top kaleye isabet etmedi. Köşeden içeri geçiyor. Kare pas. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Topu ileriye taşıyor. Güzel blok.
Thompson.
Öne doğru vuruyor. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Oo, iyi kurtarış.
Evet.
Topu ceza sahasına sürüyor. Güzel blok.
Çok beğendim.
Sert bir şut.
Çektim.
Gol oldu.
Ve Derby Harness bir gol kaydetti. Kaydediyor. bir sıfır. Derby önde.
İşte top gidiyor. Uzun oynuyor.
Aytaç uzun pas.
Oo, şimdi pozisyonu kaybediyorlar.
Korner uzak tepeden geldi.
Tehlikeli bölgeye doğru gönderiyor. Üst düzey harika bir kurtarış.
Ve doğru kurtarıyor.
Maçın ilk on beş dakikası iki takım da kontrolü ele geçirmek istiyor.
Hı.
Muhteşem bir kurtarış. Bu kurtarışla resmen takımını kurtardı.
Hı.
Seçeneklerine bakıyor. Öyle olmalı. Güzel kurtardı.
Hı.
Aytaç.
Güzel bilek hareketleri. İleri doğru gönderiyor. Öne doğru vuruyor.
Aytaç. Gökhan.
Zamanında müdahale.
Mükemmel.
Ara pası deniyor. Baskı hataya zorladı.
Çok B yani alır.
Büyük bir fark değil, az farkla kaçırdı. Derine doğru gönderiyor. Tam zamanında bir müdahale.
D.
Birebir de iyi oynuyor. Çaldı topu.
Harness.
Defansın arkasına geçebilir. Öne doğru vuruyor. Hedefi bu mesafeden vurmak gerekiyor.
Evet.
Sahip olmayı sürdürmek istiyor.
Kofi.
İleri doğru gönderiyor. Birebir de iyi oynuyor. Sert bir şut. Gol sayısını ikiye çıkarıyor.
Ve gol. Harness. Oo, iki sıfır.
Tekrar. İleri doğru gönderiyor. Skor şu anda sıfıra iki. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Defansın arkasına geçebilir. Kötü bir karar verdi.
Adım.
Güzel blok. Güzel bilek hareketleri. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Seçeneklerine bakıyor. Pozisyonu yeniden kazanıyor. Top kale vuruşu için çizgide.
Al.
Kaleci oyunu yeniden başlatıyor.
Adım.
İleri doğru gönderiyor.
Oklahoma. Harness.
Defansın arkasına geçebilir. Güzel savunma.
Oklahoma.
Arapas. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var.
Gol.
Direğe çarpıyor.
Döndü.
Arkaya doğru kısa oynuyor.
Kofi.
Pas verecek alan arıyor. Pas verecek alan arıyor. Seçeneklerine bakıyor.
Tez.
Güzel bilek hareketleri. İleri doğru gönderiyor. Topu ileriye taşıyor. Az önce altın bir fırsat kaçtı.
Evet. Artı dörtler başladı.
Kaleci oyunu yeniden başlatıyor. Defansın arkasına geçebilir. Öne doğru vuruyor. Oyunu çok güzel okuyor.
Bakın.
İleri doğru gönderiyor. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var.
Thompson.
Güzelce pozisyonu sürdürüyor.
Ve derken ilk yarı tamamlandı.
Maçın ilk yarısı tamamlandı.
Reklamlar. Yandan çıkılıyor. Değiştirilecek. E'yi. E. Artık ses geçti. Tez. Ya tez nereye ilerliyor? Kofi. Öldüm.
Osborne. Yates. Thompson Yates ve dışarı. İlk. Kofi pas verdi bu bakıyor. Artık diğerlerinin eline geçti. Yates. Bakın. Ve dışarı. Sabancık Aytaç. Vaka. Adın. Yates. Adamlar çok kötü olmuş. Ümraniye'nin. Adamlar kötü Ümraniye'nin. Thompson. Arnes. Yates. Adım. İlk. Gökhan. Yates. Ve fol var. Gökhan'a kırmızı kart. İddialar hemen hızlıca yapıldı. Yıldırım.
Kofi. Kavezat tırmanık tutuyor. Osborne. Eden. Yates. Ünmek. Arnes. Davul. Aytaç. Sapancı. Vaka. Roku. Thompson. Avarım. Aytaç. Clark. Gulmek. Down. Hızlıca dikti. Sapancık. Ve gol. Sapancık bir gol atıyor. seksen beşinci dakikada. iki bir. İşte böyle. Elekten. iki bir. Kofi. Go. Ve degaj. Artı üç. Acaba bir mucize gelip de gol olabilir mi? Derken maç bitiyor. Maç bitiyor.
En, en maç bitiyor. Bir maç bitiyor.
İnsan bağırsaklarının toplam uzunluğu nedir?
Reklamlar.
B. altı dokuz metre. Büyüme hormonu hangi organdan salgılanır?
Hemen reklam.
A. Hipofiz bezi. İdrar hangi organda depolanır?
Ve reklamlar.
B. Mesane.
Siz de benzer cevaplama oyununu oynamak ister misiniz?
Biter. Görüşürüz. Diğer maç için görüşürüz.